Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya kavmi la yecrimennekum şikaki en yusibekum misle ma esabe kavme Nuhin ev kavme Hudin ev kavme Salih ve ma kavmu Lutin minkum biba'id. Sure Hud ayet 89. Bu ayet Şuayb Aleyhisselam'ın sözlerini bize anlatan bir ayet. Bundan önceki ayetlerde de biliyorsunuz Hud suresinde Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam gündeme geldi. Sonra İbrahim Aleyhisselam ve Lut Aleyhisselam gündeme geldi. Ve sonra da Şuayb Aleyhisselam. Şuayb Aleyhisselam'ın uyarıları, güzel sözleri ve kavmin cevabı ve tekrar Şuayb Aleyhisselam'ın güzel sözlerini dinledik, okuduk. Ve yine Şuayb Aleyhisselam'ı dinliyoruz bu ayetlerde. Veya kavmi, ey kavmi, la yecrimennekum şikaki, bana karşı ayrılığınız, düşmanlığınız, beni dinlememenizden dolayı ben korkuyorum. En yusibeküm mislü ma esabe kavme Nuhin ev kavme Hudin ev kavme Salih. Nuh kavminin başına gelen, Hud kavminin başına gelen, Salih kavminin başına gelen bir belanın size de gelmesinden korkuyorum. Gelin aklınızı başınıza alın. Ve ma kavmu Lutin minkum bi ba'id. Lut'un kavmi de size uzak değil. Bütün peygamber aleyhisselamlar tarihi hep gündeme getirdiler. Çünkü Allah'ın önemli gündeminden birisidir, gündemlerinden birisidir peygamberler. İşte Şuayb aleyhisselam da tarihi sırasıyla Nuh aleyhisselamı ve kavmini, Hud aleyhisselam ve kavmini, Salih aleyhisselam ve kavmini gündeme getirdi. Lut kavminin de hem kendisine zaman olarak yakın hem de mekan olarak, coğrafi olarak daha yakın olduğunu bildirerek yine onu ifade etmiş oldu. Gelin onlar gibi siz de bir belaya uğramadan, bir helak yaşamadan Müslüman olun. Ekonomik gücünüze güvenerek Allah'a isyan etmeyin. Allah'ın verdiği bu güçle Allah'a daha iyi kul olun diyordu. Ve devam ediyordu. Sure Hud ayet 90. Vestağfiru rabbeküm sümme tubu ileyh. Rabbinize istiğfar edin. Rabbinizden bağış isteyin. Yalvarın, yakarın. Sümme tubu ileyh ve sonra ona tevbe edin. İnne Rabbi rahimun vedud. Rabbim rahimdir, merhamet edendir, acıyandır, vedud sevgilidir, sevilecek ve seven en sevgili varlıktır.
Ve gerçekten ve gerçekten bütün peygamber aleyhisselamlar gibi Şuayb aleyhisselam da kavmini güzellikle uyarırken acaba kavmi ne dedi ona? Sure Hud ayet 91. Kalu. Dediler ki ya Şuayb, ey Şuayb, ma nefkahu kesiran mimma tekul. Biz senin ne dediğini anlamıyoruz. Samimi mi bu sözlerinde bunlar? Gerçekten anlamadılar mı? Öyle ya. Onların zihninde ekonomik terimler, ekonomik dünya, işte şunlar bunlar neler ve neler. Ve Şuayb Aleyhisselam'ın dilinde ise Allah, ahiret, hak, adalet, zulüm, sömürü. Hiç onlarla gerçekten bir gündem beraberliği yok. Bir anda düşünebilirsiniz. Bir tarafta Kur'an'dan 10 sayfa, 10 ayet, 2 sayfa, 1 sayfa. Öbür tarafta ekonomik hayatın içinde gündemi ekonomi olan bir kesit. Kur'an'dan 3, 5, 10 ayet ve başka bir dünyanın gündeminden bir kesit. Ve hayatı hep, hep kendi gündeminde olan eğlencesi, siyaseti, oyunu, kavgası, barışı neyse, ekonomisi, eğitimi, bilimi, felsefesi kendi gündeminde yok olmuş bir kimseye Kur'an'dan, peygamberden sözler söylediniz mi? Bu sözleri söylemesi doğrusu doğal. Yahut o kendi dünyasından soyutlanıp buna verse kendini anlayacak ama bu sefer de bu işine gelmiyor, biz anlamıyoruz diyorlar. Ve inna lenerake fina taife. Hem biz seni aramızda zayıf görüyoruz. Sen 3-5 Müslümanla kimsin ki? Biz ise dünyada ekonomik olarak güçlü ve dünya devletlerine egemen, dilediğimiz zaman dünya devletlerinde iktidarı alt edip yerine başka iktidar getirebilecek, hatta ülkeleri sömürebilecek, yok sömüremedik, sözümüzü dinletemedik, savaş açacak ve onları savaşta kendimize boyun eğdirecek güçteyiz dercesine. Öyle Şuayb Aleyhisselam ve birkaç Müslüman, sen zayıfsın. Velevlâ rahtuke leracemnâk. Ve doğrusu senin aşiretin olmasaydı seni taşlardık. Ve ma ente aleyna bi aziz. Sen bize karşı güçlü değilsin. İstediğimizi sana yaparız dediler. Sure Hud ayet 92. Kale dedi ki ya kavm, ey kavm. Erahti azzu aleyküm minallah. Demek ki benim aşiretim size karşı Allah'tan daha güçlü, öyle mi? Vay şaşkınlar vay. Allah'ın güç ve kudretini hesap etmiyorsunuz. Aşiretimden çekiniyorsunuz. Sonra beni aşiretim görevlendirmedi ki, ben aşiretim adına konuşmuyorum ki. Ben aşiretim adına peygamberlik yapmıyorum. Ben Allah adına peygamberim. Beni Allah görevlendirdi. Siz ise aşiretimi gündeme getiriyorsunuz. Allah'ı gündeme getirmiyor ve Allah'tan korkmuyorsunuz. Ve tehatumuhu verâkum zihriye. Ve siz Allah'a sırt çevirmişsiniz. Dinlemiyorsunuz. Allah'ı hesaba katmıyorsunuz. Aşiretimden çekiniyorsunuz. İnne Rabbi bima ta'melune muhit. Benim Rabbim yaptıklarınızı ihata eder, kuşatır. Ve ondan kaçamazsınız, ondan kurtulamazsınız. Onun vereceği ceza geldiği zaman ne yapacaksınız? Aşiretim kim oluyormuş? Siz kimsiniz, aşiretim kim? Allah, Allah bu hayatın tek sahibi. Ve Sure Hud ayet 93 veya kavme kavmim. İ'melu ala mekanetikum. Ey kavmim, ey kavmim. Şu mekanınızda, şu makamınızda, şu gücünüzle, kuvvetinizle yapacağınızı yapın. Dünyada bir numara ekonomik güce sahipsiniz. Dünyayı ekonomik olarak sömürenlersiniz. Ekonomik gücünüze bağımlı olarak siyasette de egemensiniz. Ve her şeyiniz var. Buyurun, elinizden geleni ardınıza bırakmayın. İnni amil, ben de yapacağımı yapıyorum. Sevfe talemune, bileceksiniz men. Bir kimse ki yetihi azabun yuhzihi, rezil rüsva edici azap geldiği zaman kime gelirse bileceksiniz. Ve men huve kâzib, o zaman kim yalancı onu da bileceksiniz. Buyurun, elinizden geleni ardınıza koymayın. Ve ben de yapacağımı yapacağım. Azap gelecek. Azap geldiği zaman bileceksiniz. Siz mi güçlü, ben mi güçlü? Siz mi güçlü, Allah mı güçlü? Ve siz mi galip, Allah mı galip? Ben mi yalancı, siz mi yalancı? Vertekibu, gözetleyin, bekleyin azabı, inni ma'akum rakib. Ben de sizinle beraber gözetleyenlerdenim. Sure Hud ayet 94. Velemma ca emrune, ve artık mühlet bitti ve Allah'ın emri gelindi ve Rabbimiz diyor, emrimiz gelince necceyna şuayben vellezine amenu mahu bi rahmetin minna. Aynı ifadeler ve Rabbim aynı yasayı uyguluyor. Şuayb ve beraberindeki iman edenleri katımızdan bir rahmetle kurtardık. Şuayb Aleyhisselam ve Müslümanlar çıktılar, kurtuldular. Ve ahadetillezine zalemus sayha, ve zalimleri ise Medyenleri, dünyaya ekonomik olarak egemen olan bir dünyayı ise bir çığlık yakaladı ve bir deprem, bir başka ayetle.
Ve asbahu fi darihim casimin ve yurtlarında diz çöktüler kaldılar. Yok. Hani neredeler? Dünyaya ekonomik olarak nizam, intizam verenler. Dünya bizimdir diyenler, dilediğimiz şekilde hareket ederiz diyenler nerede? Sure Hud ayet 95. Kenlem yâne fiha. Sanki hiç yaşamamışlar Medyenliler. Sanki hiç dünyaya ekonomik olarak nizam, intizam vermemişler. Sanki hiç dünya devletlerine istedikleri şekilde hükmetmemişler. Ela, dikkat edin. Bu'den li Medyene. Medyen de Allah'ın rahmetinden uzak oldu. Kema ba'det Semud. Semud'un Allah'ın rahmetinden uzak olduğu gibi. Semud kavmi de bir çığlık ve bir depremle helak oldu. Medyenler'de Rabbimiz o iki birlikteliğini böylece zikretmiş oldu. Ve ey Mekkeliler, siz Medyenler kadar zengin değilsiniz. Siz Medyenler kadar da dünyaya ekonomik olarak sahip değilsiniz. Siz Medyenler kadar da dünyayı sömüren bir özelliğe sahip değilsiniz. Ve siz ey şimdiki dünyalılar da, siz de Medyenler kadar güçlü değilsiniz. Eğer Medyen o dünyaya egemen olan ekonomik gücüyle Allah karşısında dayanamamış, diretememişse, şüphesiz ki siz ey Mekkeliler ve siz ey dünyalılar, siz de Allah'ın karşısında direnemeyecek ve siz de onlar gibi yok olup gideceksiniz. Ve siz ey Müslümanlar ve siz ey Peygamber Muhammed Aleyhisselam'la beraber olanlar, Rabbiniz Şuayb ve beraberindeki Müslümanları daha önceki Nuh, Hud, Salih ve Lut Aleyhisselam'la beraber olan Müslümanları ve peygamberlerini kurtardığı gibi sizi de kurtaracak ve siz de galip olacak ve başarılı olacaksınız. Sure Hud ayet 96. Ve lekad erselna Musa bi ayatina. Biz Musa'yı da ayetlerimizle gönderdik, elçi gönderdik ve sultanı mübin, apacık bir delille, elinin beyazlığı ve asasıyla. Sure Hud ayet 97. İlâ Firavune ve meleyhi. Firavun ve çevresindeki insanlara. Fettebe'u emra Firavun. Firavun'un çevresindeki insanlar Firavun'un emrine uydular. Musa ve Harun Aleyhisselam'ı kabul etmediler. Ve ma emru Firavune bir raşid. Halbuki Firavun'un işi, emri, hayatı, dini, sistemi doğru değildi, hak değildi. Rüşt yolu değildi. Ama ne derse insanlar kendilerini ezen, sömüren ve kendilerine zulmeden, ben en büyük Rabbiniz değil miyim diyen bir insan olduğu halde diğer insanlara ben sizin Rabbinizim diye zorla onlara kendi Rabbini kabul ettiren kimseye boyun eğdiler.
Ama sonuç ne oldu? Sure Hud ayet 98. Yaktumu kavmehu yevmel kıyame ve evradehumun nar. Bugün Firavun'u takip edenler, onun tanrılığını, onun rububiyetini, Rabbini kabul edenler, onunla birlikte Musa Aleyhisselam'a karşı gelenler bir gün ölürler ve öldüler. İşte Kızıldeniz'de boğuldular. Ve kabirlerinde azapla, şu anda hala azap görüyorlar. Ve kıyamet sonrasında da Firavun onların önüne geçecek. Yakdumu kavmehu yevmel kıyame ve evradehumun nar. Onları su ihtiyaçlarını gidermek için onları ateşe götürecek. İşte su bu diye. Ve bi'sel virdül mevrud. Bu ne kötü bir gidiş yeri. Böyle su olur mu? Böyle rahatlık olur mu? Dünyada Firavun'la beraber olan ahirette onun cehennemine ortak olacak. Sure Hud ayet 99. Ve ütbi'u fi hâzihi lâne ve yevmel kıyame. Firavun'a da bu dünyada lanet. Firavun'la beraber olanlara da kıyamette de yine lanet onlara. Bi'ser riftül merfud. Yani onlara böyle bir ikram, böyle bir konaklama, böyle bir yani destek olur mu? Ne kötü bir şey. Ya Rabbi sen bizi koru ya Rabbi. Dünyada da felaket, ahirette de felaket. İşte bitti. Bu surede Firavun ve Musa arasındaki kavga az anlatıldı. Araf'ta biliyorsunuz daha geniş anlatılmıştı. Başka surelerde de anlatılacak. Hemen bu kadarıyla Rabbimiz Teala bu olayı da bitirirken Mekke'ye ve dünyaya, Muhammed Aleyhisselam ve Müslümanlara kıyamete kadar şunu diyordu. Bakınız, Firavun en büyük Rabbiniz benim diyen birisiydi. Dünyada en güçlü bir devletin devlet başkanıydı. Haman yardımcısı, Karun ekonomik güce sahip olan biri. Sonuç ne oldu gördünüz. Hem dünyada kaybettiler ve hem de ahirette de cehenneme gidiyorlar. Ve siz ey Müslümanlar, şu andaki karşınızdaki Kureyş ve dünya bunlar kadar da güçlü değil. Yolunuza devam edin. Kureyş ve dünyayı da Rabbiniz bitirir, buna gücü yeter. Ve siz de kurtulursunuz. Eğer Musa ve Harun Aleyhisselam'a uyan Müslümanlar gibi tercihinizi peygamberle beraber yapar, her şeyinizi terk edip biz Rabbimize hicret ediyoruz diyebilirsiniz. Sure Hud ayet 100.
Zalike min enba'il kura. İşte bunlar ülkelerin haberleri. Nuh Aleyhisselam ve kavmi ve ülkesi. Hud Aleyhisselam ve kavmi Ad ve ülkesi. Salih Aleyhisselam ve kavmi Semud ve ülkesi Hicr, önceki Ahkaf. Ve Lut Aleyhisselam ve kavmi, Lut kavmi ve ülkesi. Ve Medyenler, Şuayb Aleyhisselam ve Medyenler ve yurtları Medyen ve de Musa ve Harun Aleyhisselamlar ve karşılarındaki kabul etmeyen topluluk Firavunlar, Hamanlar ve Karunlar ve ülkeleri Mısır. Ne kussu halek, biz onları sana anlattık. Minha kaimun ve hasid. Onlardan kimileri hala ayakta. Cudi Dağı Nuh Aleyhisselam'ın hatırası ayakta. Ahkaf çöller altında, şehir ayakta. Hicr bölgesi Semud'un evleri ayakta. Lut Aleyhisselam'ın kavminin yaşadığı bölge sular altında yok. Medyenlerden bir hatıra yok. Firavunlardan piramitler ve saraylar ise hala ayakta. Sure Hud ayet 101. Ve ma zalemnahum. Biz onlara zulmetmedik. Biz ceza verirken, onları helak ederken haksız karar vermedik. Velakin zalemu enfsehum. Onlar nefslerine zulmettiler. Onlar kendilerine haksızlık ettiler. Fema anet anhum alihetumul leti yed'une min dunillahi min şey lemma ca emru rabbik. Rabbin emri geldiği zaman da onların Allah'ı bırakıp da tapındıkları ilahları onlara bir fayda sağlamadı. Nuh kavmi de, Ad kavmi de, Semud kavmi de, Lut kavmi de, Medyenler de, Firavunlar da Allah'ı bırakıp insanları tanrılaştırmışlardı. Kendilerini ya da insanları, kendileri gibi olan insanları tanrılaştırmışlardı. Bir ömür boyu onlara, kendi tanrılarına, kendi insanlarına kul köle oldular. Ama Allah'ın emri geldiği zaman ne tanrılar, ne insanlar, ne güç kuvvet sahipleri, ne dünyaya ekonomik olarak egemen olanlar, ne siyasal olarak egemen olanlar, ne dünyada ölümsüz yapıtlar yapan, ne dünyanın en uzun ömürlü olanları, ne de dünyanın en süper devletleri, güçlüleri Allah'ın karşısında duramadılar. Ve mâ zâduhum gayra tetbib. Yani onlar için ancak helaki artırdılar. Bir hayırları olmadığı gibi inandıkları tanrılar, ilahlar da ancak helake sebep oldular. Sure Hud ayet 102. Ve kezalik, işte böyle. Ahzu rabbike izâ ehazel kura ve hiye zalime. Ülkeler zalim oldukları zaman ülkeleri yakalayışı Rabbin böyledir işte, gördün ya. Nasıl yakaladı gördünüz değil mi? Nuh kavmini suyla, tufanla, Ad kavmini rüzgarla, Semud kavmini çığlık, deprem ve yıldırımla, Lut kavmini meleklerle ve Medyenleri çığlık ve depremle, Karun'u yere almakla, Firavun, Haman ve ordularını da denizde boğmakla nasıl yakaladı gördünüz ya. İnne ahdehu elimun şedid. Allah'ın yakalayışı elimdir, acıklıdır ve şiddetlidir. Ve kimse kurtulamadı. Sure Hud ayet 102, 103. İnne fî zâlike le âye limen khâfe azâbel âhire. Ahiret azabından korkanlar için bunda ayetler var. Ya Rabbi biz ahiret azabından korkuyoruz. Bizi bu ayetlerle şereflendir. Ahiretten, peygamberden, Allah'tan iman nasibi olmayan tabii ki bunları ne okuyacak, ne dinleyecek, ne de duyarsa hesaba katacak. Ama Müslüman, Allah, ahiret, peygamber inancı olan Müslüman bunları okudu mu, bunları duydu mu tir tir titreyecek. Aman ya Rabbi. Bizi bu topluluklar gibi yapma ya Rabbi. Gayrıl mağdub aleyhim veleddâlin diye hep dua ediyoruz ya. Bu gazaba uğrayanlar gibi olmayalım ya Rabbi. Bu helak ettiklerin gibi olmayalım ya Rabbi. Sapıtanlar gibi olmayalım ya Rabbi. Sure Hud ayet 103. Zalike yevmün mecmuun. O gün ki ahiret günü, lehun nas, insanlar o günde toplanır. Ve zalike yevmün meşhud. O gün şahitlerin var olduğu, şahitlerin dinlendiği de bir gündür. Allah şahit, levh-i mahfuz şahit, peygamberler şahit, kendimiz şahit, melekler şahit ve dünya şahit. Sure Hud ayet 104. Ve ma nuakhiruhu illa li ecelin ma'dud. Ve hem de biz hangi topluluğa, hangi kavme, hangi ülkeye bir ceza takdir etmiş isek onu belli bir zamana kadar erteleriz. O yazdığımız ana kadar izin var, mühlet var. O geldi mi artık bitti. Sure Hud ayet 105. Yevme ye'ti la tekellemu nefsün illa biizni. O azap geldiği gün hiçbir nefis Allah'ın izni olmadan konuşamaz. Ancak Allah izin verirse konuşabilir. Yetki o gün Allah'ın. Yani dünyada verdiği yetkileri Rabbim bir gün alıyor. Dünyada büyük yetkiler veriyor. O kadar yetki veriyor ki insanlara. Çok rahat bir şekilde bir insan ya da insanlar topluluğu, biz Rabbiz, biz ilahız, biz Tanrıyız, dünya bizimdir. Allah kimmiş, ahiret neymiş, İslam neymiş diyebiliyor. Allah böyle yetki veriyor insanlara. Mühlet de veriyor, fırsat da veriyor. Ama bir gün gelecek, Allah bütün yetkilerini alacak, kimse de hiçbir konuşma yetkisi bile yok. Bırakın isyan etme yetkisini, hayır söyleme yetkisi bile yok.
Feminhum şakiyyun ve said. O gün onlardan kimileri mutsuz, kimileri mutlu, kimileri şaki, kimileri said. Sure Hud ayet 106. Femmellezine şekû. Şakiler, mutsuzlar, bedbahtlar, fefinler, cehennemdedirler. Allah'a karşı gelenler, Allah'a isyan edenler, Allah'ı dinlemeyenler, işte biz varız diyenler cehennemdedirler. Lehum fîhâ zefirun ve şehik. Onlar için orada bir inileme, bir soluyuş, bir yok oluşun ve sanki bitişin habercisi olan nefes alıp verme var. Yahut işte çok affedersiniz, eşeğin anırdığı zaman öncesi ve sonrası çıkardığı sesten önceki solukları var. Sure Hud ayet 107. Halidine fiha. Orada ebediyen kalırlar. Cehennemlik olanlar. Madametis semavatu vel ard. Gökler ve yer kaldığı sürece illa maşa rabbük, ancak Rabbin dilemesiyle olur bu iş. Ve Rabbin cehenneme attığı Müslümanları da oradan kurtaracağını vaat etmiştir. Onun dışında Rabbin dilediği kimseler ebediyen orada kalır. İnne rabbeke fealun lima yurid. Muhakkak ki Rabbin dilediğini yapar. Niye bunlar cehennemde? Niye Müslümanlar hem cehennemde hem cennette? Niye Müslümanlar cennette? O Allah'ın dilediği bir iş. Allah ashab-ı yemin ve yarışı önde bitirenler direkt cennete gidecek. Müjdesini verir. Zerre kadar imanı olanlar cehennemde cezasını çektikten sonra cennete gidecek. Ama hiç imanı olmayanlar, Ad, Semud kavmi gibi yaşayanlar, Nuh kavmi gibi, Lut kavmi gibi olanlar, daha sonra Yahudi ve Hristiyan gibi olanlar, Medyenler, Firavunlar gibi olanlar ise hep cehennemde. Allah böyle takdir etmiş. Niye? Bilmiyoruz. Sure Hud ayet 108. Ve emmellezine su'idu, mes'ud olanlar, bahtiyar olanlar, mutlu olanlar, dünyalarını Allah için yaşayanlar, Allah'ın ayetlerine iman edenler, ahiret inancından, bilincinden uzak olmayanlar ise fefil cenne, cennettedirler. Halidine fiha, ebediyen kalırlar onlar da orada. Madametis semavatu vel ard illa maşa rabbik. Gökler ve yer durduğu sürece ama Rabbin dilemesiyle.
Allah'ın ezelden ebede var olması, Allah'ın ebedi olmasıyla Müslümanların cennette ve kafirlerin cehennemde ebedi olmaları farklıdır. Müslümanların ve kafirlerin cennette ebediliği Allah'ın emriyledir. Ama Allah'ın ebediliği bir başkasıyla kayıtlı değil. Allah dilerse cenneti de cehennemi de yok eder. Ama diyor ki Rabbim, cennette Müslümanlar ebedidir ve cehennemde de kafirler ebedidir. Ataen gayra meczuz, yani kesintiye uğramayan, sürekli sürekli hem de güzelleşe güzelleşe devam eden bir ata, bir ihsan, bir güzellik ve bir iyilik ve cennet. Ve Hud suresi devam ediyor. Biz de anlamaya devam edeceğiz. Allah'tan cennet umuduyla ve cehennemden kaçma ve kurtulma yine ümidiyle okumaya devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.